Herkese selamlar. Umarım haftanız güzel başlamıştır. Ben Sefa bu arada. Benim haftam iyi başlayamadı. Maalesef bugün odaklanamadım çok derse. Ve güzel bir gün geçirmedim. Ama şu an spora gittim. Hatta spora gitmek ve gitmemek arasında kararsızdım. Ama gittim. Şu an bisikletle eve dönüyorum. Ve daha iyi hissediyorum hocam. Umarım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gene iyi yönettim ya kötü günümü. Neyse. Yarın görüşürüz. O zaman bay bay.
Salı gününe geçmeden önce bugün ne yaptığımı söyleyeyim. Çok kısaca, zaten çok az çalıştım. Limite geçmiştim. Bu hafta limit çalışacaktım. Limitin birinci videosunu bitiremedim. 1,5 saatti. Bir saatini bitirdim. Burasını ve burasını bitirdim. Birazcık da buradan çözdüm. Yarın limit 1 ve limit 2'yi bitirsem iyi olur. Bir de coğrafyadan bir saatlik konu anlatım dinledim. Ve günü böyle kapattım. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Salı gününden herkese merhabalar. Bugün 4,5 saat çalıştım. Coğrafyayla birlikte 5,5 oluyor. Bugün ne yaptım? Limit 1'i dün yarıda kalmış limit 1'i tamamladım. Ve limit 2'yi tamamladım. Onun dışında limit 1'in gönder gelsin ve soru çözdüm ama bunlar hep kaldı ya. Bunları yarın yapacağım. Sonra geometriden açıortay teoremine çalışayım dedim ama yine bu da yarım kaldı. Bugün biraz bayağı şey yarım kaldı. Bir de edebiyattan da halk edebiyatı anonim şiir. Bunu bitirdim. Buraları konu anlatımını yaptım. Ve 13. güne geldim. Ve bunun yine ödevini çözmedim. Bugün de böyle. O zaman yarın görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar kütüphaneden çıktım ve direkt karşımda köpek. Gel küçük küçük. Gel. Gel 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 gel. Az şu tatlılığa bakın arkadaşlar ya. Ay. O zaman köpüş kameraya görüşürüz de hadi. Hadi bay bay de hadi. <laughs> Yerim seni ya.
Herkese selam. Bugün 7 saat çalıştım. Bugün AYT matematikle AYT tarih çalıştım. AYT matematikle limit 3, limit 4 bitti. Yarın limit 5'e geçeceğim ve limit olayını kapatacağım. Bir de soru bankasından biraz çözdüm. Limit 1'in ÖSYM sorularını çözdüm. Soru avcısı limit 2, ÖSYM soruları limit 2 ve limit 3'te bıraktım. Bir de AYT tarih çalıştım. 1,5-2 saatlik video izledim. Bu kadar. Bugünlük de bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Herkese selamlar. Bugün 5 saat çalıştım. Bugün sabah çok güzel çalıştım. Sonra öğlende de güzel, güzel çalıştım. Kütüphaneye gittim ama kütüphanede ders çalışırken sonlara doğru böyle bir Minecraft speedrun atasım geldi ve baya böyle bir kriz geldi. Yani sonra gittim ben internet kafeye ve Minecraft oynadım bir saat. Ondan sonra da eve geldim falan filan derken 5 saat geçti. Bugün ne yaptım? 65 günde AYT Edebiyat kampından bir video izledim. Ondan sonra dün demiştim ki Limit 5 bitecek diye. Limit 5'i de izledim. Ve limit olayı burada bitmiştir hocam.
Onun dışında soru bankasından gönder gelsin limit 3, soru harcası limit 3, ÖSYM sorar limit 3, soru harcası limit 4, ÖSYM sorar limit 4'ü yaptım ve limit 5'in testi kalıyor ve bitiyor artık limit 5 olayı harbiden aslında bitti zaten, bunları da yapacaktım da kaldı öyle işte. Onun dışında daha da bugün bir şey yok. İşte spordan geldim. Bu kadar. Yarın görüşürüz. Bay bay. Herkese selamlar. Bugün 2 saat çalıştım. Bugün çok bedensel yorgunluğum vardı. Dün akşam çok fazla sporda kardiyo yaptım ama sert bir kardiyo yaptım. Bir de az uyudum. Bir 6 saat falan anca uyumuşumdur. Kesik kesik uyudum. Sahura kalktım falan vesaire derken. Ya bedensel yorgunluğum bayağı vardı. O yüzden 2 saat çalıştım ama yine de çok yani mutsuz değilim abi. Şu an çok mesela şu an enerji, az önce yine spordan geldim ve şu an enerji patlaması yaşıyorum. Şu an kahve yapıp tek derse oturacağım.
Arkadaşlar
Her neyse. Bugün türeve geçtim. Türev 1'i tamamlamadım. Türev tanımı 2'de kaldım. Yarın burayı yapıp türev 1'e artık başlamış olacağım. Onun dışında yani türev 1'i bitmiş olacak. Onun dışında bir de edebiyat çalıştım. 14. gün 14. günde hallettim buraları ve bu kadardı. Bugün bir de kütüphaneye gittim ve 7 dakika çalışıp geldim abi. Çok garip bir şekilde kütüphanede de odaklanamadım. Her neyse, o zaman yarın görüşürüz. Bay bay. Herkese selamlar. Ben Sefa. Bugün haftamın son günü. Bugün 2 saat çalıştım. Bugün az çalıştım çünkü bugün hem bizim ev çok curcunalıydı böyle. İftar veriyordu apartmana bizim aile. Hem de biraz da böyle elektrik terimi tamir ettirmeye götürdüm. Bağlamamı yapmaya çalıştım vesaire derken öyle gün bitti. Ama yine pişman değilim. Bugün ne yaptığıma geçeyim. Bugün 15. gün yine tasavvuf halk şiirini bitirdim. Bir de 16. gün halk hikayelerini bitirdim. Konu anlatımını. Sonra sorularını çözdüm. 15. gün, 16. gün olmak üzere. Bir de AYT tarihten ilk üniteyi bitirdim. Soru çözümü olarak, video çözümü olarak izleyeceğim. Soru bankası almadım. Umarım sizin de haftanız güzel geçmiştir. Ya yine bu arada 20 ila 30 saat arası falan ders çalışmışımdır bu hafta. Yine ben kötü geçti falan demem tabii, az çalışma süresi oldu. Fakat yavaş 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 arttıracağımdan eminim. Herkese kolay gelsin. Bir dahaki hafta görüşürüz. Bay bay.